Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yunus Yıldız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün köydeyiz. Şimdi köyde balığa gideceğiz. Köyün önünde kuyu var. 5 sene önce oraya balık atmıştık. Yaklaşık 5-6 santim büyüklüğündelerdi. Dereden yakalayıp getirip kovayla göle salmıştım oradaki. Göl dediğim kuyuya yani, biraz geniş ağzı. Altından da su kaynıyor, ayağa akıyor yani, durgun su değil. Kaynak suyu. Orada balıklar büyümüş. Görünüyorlar yani, büyükler de var, küçükler de var. Şimdi gidip oraya büyük olanlarından bakalım oltayla yakalamaya çalışacağız. Bakalım kaç tane balık tutabileceğiz. Hem ne kadar büyüdüklerine bakacağız, hem de yeterince büyüdülerse getirip pişirip yiyeceğiz artık akşam yemeğini. Hadi bakalım. Kuyu şu aşağıda arkadaşlar, hemen 100 metre kaldı.
Evet arkadaşlar, kuyuya geldik. Böyle göstereyim kuyu balıkları. Bakın burada. Ayağı aşağı doğru akıyor burada. Bakın. Balıkları görüyor musunuz? Kuyu su durulanık. Balıklar hep gözüküyor. Bir kısmı hala küçük ya. O gümüş olanlar herhalde. 5 sene oldu yaklaşık bunları salalı. Şimdi büyük olanlarından oltayla yakalamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi derine gidiyor büyük olanlar. Bakın aşağıda büyük balıklar var. Bakın köşede bir tane. Yaklaşık 300 tane falan balık salmıştım buraya. Sanki sayısı azalmış gibi. Biraz o kadar yok balık yok gibi ya. Kuşlar falan mı yedi? Yoksa büyüdüler de dipte mi? 300 tane falan balık salmıştık buraya. 5 senedir yaşıyorlar. Demek ki olacak. Burayı artık balık çiftliğine çevireceğiz böyle giderse. Şöyle balıkları yakından göstermeye çalışayım. Bayağı da var aslında ya. Tabi bu balık az, biraz daha çoğaltmak lazım buradaki balığı. Kuyunun derinliği 4 metre falan var. 3 metre. 3-4 civarı. Dibi biraz dolmuş, ağaç parçaları falan var. Pislik var. Ama bayağı büyümüş bazıları. Şimdi o büyük olanlardan oltayla yakalamaya çalışacağız. İki tane olta getirdik. Birini takalım şimdi. Biri yedek.
Kuyuya göre küçük bir olta getirdik. Neredeymiş bunun ucu ya? Bunun da ucu yokmuş. Neyse şöyle bağlayıverelim artık. Orada önde takılacak ucu yokmuş oltanın ya. İnşallah çıkıvermez. <laughs> Oni dur bakalım. Şimdi takılacağım kovayı. Gelirken solucan getirdik yanımızda. Bir yem olarak solucan kullanacağız. Şöyle. Biraz küçük takalım ya. Balıklar küçük balık yemeyebilirler. Ne kadar küçük takarsak o kadar iyi. Haydi bismillah deyip oltamızı atıyoruz. Balıklar hemen peşinden yarışmaya başladılar yemi. Yani hiç vurmuyorlar. Küçük balıklar yemeye çalışıyor hep. İlk balığımızı yakaladık ama bu biraz küçük. <laughs> Böyle ağzını yaralamadan çıkartalım. Oltayı da taktırdık. İyice uğraştım. İlk balığımız bu arkadaşlar. Biraz küçük. Ne yapalım, bunu geri salalım bari.
Salalım.
Bunu salalım, büyüğünden yakalamaya çalışalım şimdi. 27 bu.
Bir daha tak.
Hava rüzgarlı biraz, sağa sola taktırıyor oltayı. Bunu kaydırmış yukarıya. Bu takıldı. Şimdi tekrardan atıyoruz oltayı. Arkadaşlar, İkinci balığı da tuttuk. Biraz daha büyük. Yenecek şekilde. Kızıl kanat. Su koysak mı ki? Neyse koymayalım ya.
Tekrardan atıyoruz. Evet arkadaşlar, balıkların hepsi kayboldular. Muhtemelen taşların arasına girdiler. İki tane balık anca yakaladık. Birini geri saldık. Şimdi bir tane balıkla eve döneceğiz artık. Demek ki oltayla tutamayacağız bu balıkları. Burada yaşamaya devam edecekler. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.